Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün hem benim hem de Beylikdüzü Belediye Başkanımızın hem de İSKİ Genel Müdürümüzün ve onun ekibinin ev sahipliğinde buradayız. Güzel bir başarıyı, güzel bir işi bitirmenin de gururunu yaşıyoruz. İstanbul'da gerçekten her köşesi ayrı bir güzel ve özel konumda. Ama takdir edersiniz ki benim için Beylikdüzü'nün yeri ayrı bir yerde, özelliği ayrı bir konumda. Tabii burada yaşamımın yaklaşık 32 yılı geçti. Bu 32 yılın ilçe başkanlığı dönemi var ama öncesinde iş hayatım var. Sonrasında yine evimiz, hayatımız burada. Bu sabah Beylikdüzü programı olunca da sabah erken saatte annemle babamla kahvaltımızı yapıp oradan buraya gelmenin de ayrı bir huzuru ve keyfi var bende. Dolayısıyla gerçekten siyaseti de, halkın o güzel çeşitliliğini de, halka hizmet etmeyi de burada öğrendim diyebilirim. Ve ilçe başkanlığından sonra ilçe belediye başkanlığı, büyükşehir belediye başkanlığı sürecinde hep yanımda olan, destek olan bu güzel hemşerilerimin hakkını ödeyemem. Dualarıyla, destekleriyle bazen çok farklı bir yerde buradaki bir dostumuzun, komşumuzun referansının beni bulması, onun yüzlerce insana anlatımının bir şekilde bana dönüş yapması, belki de bir insanın biriktirdiği en değerli sermaye olsa gerek. O güzel sermaye hep artsın, büyüsün inşallah, hiç eksilmesin. Benim için en değerli şey zaten insanların o gözünde, kalbinde iyi yer edinmek ve onların hizmet eden bir belediye başkanı hüviyeti ve kimliğini kaybetmeden büyütmek benim için en büyük memnuniyet olacaktır. Bu desteğiniz ve bu sürece olan tanıklığınızla beni güçlendirmeniz umuyorum hep daim olsun. Sizler benim yanımda oldukça benim başarılı olmamam mümkün değil, açık ve net söyleyeyim. Dolayısıyla Beylikdüzü hemşerilerim beni hiçbir zaman yalnız bırakmayacaktır diye düşünüyorum. Bu 150 günde 150 proje meselesini önemsiyoruz. Çünkü bazı hizmetler vardır, gerçekten görünmez. Özellikle altyapı hizmetleri. Hani bazı hizmetler vardır bir de gösterilmez. Yardımlaşmanın hizmet alanı gibi. Orada hassas davranırsınız. Biz tabii ki o gösterilmez olan, gösterilmemesi gereken hizmetleri arttırarak yine göstermeden yapmaya devam edeceğiz. Ama altyapı hizmetlerini vatandaşlarımıza anlatmamız gerekiyor. Neyin nasıl ihmal edildiğini ve bu ihmalin karşılığında vatandaşlarımızın nasıl sorunlarla karşılaştığını, hangi kronik problemlerin onların önünde ciddi bir problem olarak büyüdüğünü, bazen sel, bazen su baskını, hayatı zorlaştıran, bazen öyle pozisyonlar var ki can alan, yani ve insanların hayatına mal olan bu ortamların düzeltilmesi hususunda özenli bir çalışmayı yürüttük. Bunu anlatmamız ve göstermemiz lazım. Belediye başkanımız ve genel müdürümüz çok güzel izah ettiler. Gerçekten ilçemizde burada epeyce sayıda insana konut üretmiş bir iş insanı olarak da geçmiş zamandan bugüne yerin altını da burada iyi bilirim, yerin üstü kadar. Dolayısıyla o altyapı eksikliğinin bizi nasıl zora soktuğunu ve o hizmetlerin giderilmesi noktasında işlerin nasıl yavaş yürüdüğünü, belediye başkanı olunca da işbirliği yapma gayretimize rağmen ne yazık ki karşılık bulamadığımız süreçten sonra bildiğimiz bu eksikliğe hızlıca temas ettik ve bugün neredeyse 70 kilometreye yakın atık suyu ve yağmur suyu yatırımlarıyla gerçekten çok özel bir noktaya geldiğimizi görmekteyim. Ana arterlerden dere yataklarına kadar hem kesitleriyle ilgili çalışmalar hem sadece dere yataklarını düzenlemeyle ya da kesitlerini arttırmakla kalmadık. Aynı zamanda bütün bu havzaları İstanbul'un tamamında olduğu gibi burada da ki bir bölümü belki de bugün İstanbul'un bütün vadilerine ismini veren karakter olan Yaşam Vadisi karakterini burada başlattığımız Kavaklı Vadisi'nde devamını da sahile kadar uzatmaya dönük çevre düzenlemesi, peyzaj alanları ve rekreasyon çalışmalarıyla sürmekte. O bakımdan yöre halkının canını sıkan, bazen malına zarar veren, bazen de canını tehdit eden bu süreci sona erdirmek bizim için keyifli. İşbaşı yaptığımız günden, ilk günden bugüne gerçekten ifade edeyim ki insan ayrımı yapmadık, yapmayacağız. Siyasi parti ayrımı yapmadık, yapmayacağız. Hangi ilçede hangi sorun var ise özenle, titizlikle oraya gittik, çalışmamızı yaptık, analizlerini yaptık. Öncelik neyse o öncelik doğrultusunda işimizi yaptık. Bakın şunu da söyleyeyim. Sevgili belediye başkanlarımız, yani 39 ilçe belediye başkanımızın tamamıyla da sağlıklı diyalog kurma konusunda çok özenli çalıştık. Hem danışmanlarımız hem siyasi yol arkadaşlarımız işbirliği noktasında oradaki temsilcileriyle ya da muhataplarıyla mutlak hizmet arayışıyla bir görüşme ve uzlaşma zemini oluşturmaya gayret ettiler. İfade edeyim ki bazı belediye başkanlarımız, yine siyasi parti ayrımı yapmaksızın söylüyorum, ortak işbirliğinin keyfini bize yaşattılar. Bunların birçoğu AK Partili. Dolayısıyla bize yaşadıkları zorlukları aktardılar, yaşadıkları problemi aktardılar. Hemen o zorluğa, o probleme karşılık verdik, imalatını yaptık.
Ve şu anda onlar da memnun. Aktardıkları bu zorluklarla yaptığımız bu işlerin açılışlarını da onlarla yapıyoruz. Arıyoruz, davet ediyoruz. Bazen ısrar edin diyorum. Yani gelmezse de davet edin, bir daha edin, bir daha edin diyorum. Çünkü değerli arkadaşlar, bu yaptığımız hizmetlerin sahibi Ekrem İmamoğlu değil. Bu yaptığımız hizmetlerin sahibi ilçe belediye başkanı değil. Ülkemizde yapılan kamu hizmetlerinin hiçbirinin sahibi bir bakan değil, bir milletvekili değil, Cumhurbaşkanı da değil, hiç kimse değil. Milletimiz sizin paranızı doğru bir biçimde kullanan yöneticiler olarak biz sadece görevimizi yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. Bu bakış ve bu anlayışla vatandaşlarımız kendi konumunun farkına vardığında yöneticileri kutsallaştırmazlar. Yöneticilere insan gözüyle bakarlar. Nasıl ki bir evin içerisinde babanın görevi vardır, annenin görevi vardır, çocukların görevi vardır. Nasıl ki burada çok kıymetli iş insanı dostlarımızı görüyorum. Bir iş yerinde işin patronunun bir görevi vardır. Genel müdürünün, mühendisinin, mimarının, tekstil mühendisinin ya da bir tezgahın başındaki satıcının, memleketin her ferdinin de bir görevi var. Görevi, sorumluluğu. Yani bu kimseye biat etmemize, boyun eğmemize, kimseyi kutsallaştırmamıza gerek duymadığımızın izahıdır. Bu bağlamda görev yapıyoruz biz. Onun için bundan sonra da her ortamımız şeffaf olacak. Her ortamımızda yaptığımız işlerimizi her paydaşıyla paylaşmaya devam edeceğiz. Memleketimizin böyle bir güzel döneme ihtiyacı var. Bu dönemi yerelde nasıl yaşatıyorsak Allah'ın izniyle inşallah önümüzdeki seçimde ülkemizin yaşadığı bütün zorluklardan, bütün sıkıntılarından, bütün problemlerinden, bütün yanlış yönetim anlayışlarından, yanlış yönetici örneklerinden kurtulması için işbirliği yapan başta o altılı masa dediğimiz siyasi mekanizma ve tabii ki ona katkı sunacak diğer demokrat anlayışlı vatandaşlarımızın ve kurum kuruluşların katkılarıyla yeni bir dönemin inşasını başlatacağız ve mutlak başarıya ulaştıracağız. Bu bize çok daha fazla özgür, çok daha fazla özgün, çok daha fazla kabiliyetlerimizi ortaya koyma zemini, ortamı yaratacak bir memleket havası estirecek. O memleket havası bu ülkemizin milletine çok iyi gelecek. Milletimizin şunun farkında olması lazım. Ülkemiz tarihinde çok az bir dönemde denk gelir ki bu ülke her daim önemlidir. Her daim önemli bir pozisyondadır. İstanbul her daim çok önemli bir merkezdir ama tarih bazen öyle bir hale getirir ki coğrafyanızı çok daha önemli olursunuz. Türkiye pozisyonu itibariyle zaten çok önemliydi ama bugün jeopolitik açıdan, ve toplumsal vakalar açısından bütün dünyayı göz önüne koyduğunuzda belki de tarihin en önemli safhalarından, pozisyonlarından, dönemlerinden birini yaşıyor. Bu bağlamda 86 milyon insan olarak, bu ülkenin yetişkin insanları, bireyleri olarak ülkemizin geleceğinde her kökenden insanımızın, her inançtan insanımızın daha güçlü bir pozisyonda, daha üretken, dünyanın her alanında sesinin en güzel şekilde çıktığı ama başarıyla, başarıyla, öyle nara atarak değil, başarıyla teknikte, üretimde, sanayide, sanatta, kültürde, sporda, şehircilikte, yaşam kalitesinde daha güçlü sesinin çıktığı bir dönemi hep birlikte var etmenin zeminini hazırlama pozisyonunda olan insanlarız. O bakımdan sorumluluğumuz büyüktür. Değerli dostlarım, değerli arkadaşlarım, bu sorumluluğunu bilen İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak hem ülkemizin önümüzdeki sürecine en çok katkıyı sunacak olan mekanizma İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Bizleriz. Bu bilinçle ve bu sorumlulukla onun için 10 metro birden inşa ediyoruz. Onun için şu anda yer altında 10 binin üstünde insanımız, emekçimiz geleceğin şehrini hazırlama konusunda büyük bir çalışma içerisinde. Onun için İstanbul'a yaklaşık 15 milyon metrekare daha yeşil alanı hızlı bir şekilde kazandırmanın yoğun bir çabası içerisindeyiz. Onun için yeşil bir kent ve özenli bir kent, altyapısında kuvvetli bir kent oluşturmayla ilgili arıtma tesislerinden birçok çalışmaya varıncaya kadar özel bir süreci yaşatıyoruz kentimize. Enerji üreten bir kent yönetimi olma konusunda bitirdiğimiz tesislerimiz var. Şu anda yeni hazırladığımız yine atık yakma tesisinden, çöp gazından enerji üretmeye varıncaya kadar temiz enerjiyle ilgili çalışmaları üreten bir belediyeyiz. Aynı zamanda bugünün zor gününde ne yazık ki yoksullukla mücadelede her hanenin sıkıntısına koşan, her dertlinin derdine derman olmaya gayret eden, kent lokantası açarak binlerce yatak kapasitesine ulaşma konusunda kararlı olan yurtlarını bu şehrin gençlerine hizmet etmek adına hazırlayarak, aynı zamanda kreşleri, 10 bin çocuğumuz olacak seneye kreşlerimizde. 10 bin çocuğumuz. Yakın zamanda bunu 20 bin yapacağız. İşte bütün bu adımlarımız İstanbul'dan Türkiye'ye iyi bir enerji yaymak ve bu vesileyle Türkiye'nin değişimine, dönüşümüne, pozitif anlamda sağlıklı bir cumhuriyetin ikinci yüzyılına adım atmasına katkı vermek için çalışıyoruz. Aynı zamanda ortak akılla çalışıyoruz, şeffaflıkla çalışıyoruz. Halkın bütçesini halkımızla paylaşarak anlatıyoruz. İsrafa son veriyoruz. Bir avuç insanın değil, 16 milyon insanın faydalanacağı metodlarla yönetimimizi vatandaşlarımızla buluşturuyoruz.
Çıldırmış insanların hayatına zarar veren çılgın projelerle işimiz yok. Bizim işimiz İstanbulluların yaşam kalitesini en iyi şekilde sürdürebilecekleri alanları ve projeleri var etmek. Bugün Beylikdüzü'ndeyiz. Yarın başka bir ilçemizde olacağız. Bazen günde 2 açılış yapacağız. Ben eminim ki benim arkadaşlarım 150 günde 150 proje desek de bizi 200'e kadar çıkaracaklar. Ama emin olun ki 2023'te bir o kadar projeyle yine karşınızda olacağız. İstanbul'da yeter ki üretin. Ben iddiayla şunu söylüyorum sevgili hemşerilerim. Ha, bazen kavramları karıştırıyor arkadaşlar. Bu ve hizmet verdiğimiz 3 yılla ilgili konuşurken televizyonlara çıkıp sağda solda konuşan bazı arkadaşların notları önüme geliyor. 3 yılı anlatırken bizi 25 yılla kıyaslıyorlar. 3 yılı konuşurken 25 yılda yaptıklarıyla bize cevap vermeye gayret ediyorlar. Ya 3 yılın etkisi bunlara 25 yıllık geçmişi anlatmak zorunda bırakıyorsa siz düşünün bizim 5 yılda 10 yılda bu şehre, bu ülkeye yapacaklarımızı.